Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Y K S iki bin yirmi üç rehberlik serimizi devam ediyoruz ve bu serimizde biz nasıl çalışacağımızı, düzeni nasıl kuracağımızı, çalışma düzenini, uyku düzenini, hedef belirlemeyi, yani dersler dışında birçok konuyu konuştuk. Alanlara göre eşit ağırlıkta, sayısalda, sözelde derece kavramını, neler yapmamız gerektiğini, katsayısı yüksek dersleri, bunların hepsini konuştuk. Sıra geldi artık derslere. Ders videolarımızda da arkadaşlar biz sizler için o ders hakkında dikkat etmeniz gereken, bilmeniz gereken şeyleri ve aynı zamanda kanal kaynak önerileriyle serimize devam edeceğiz. Bu videomuzda Türkçeyi konuşacağız. Türkçe'de bildiğimiz üzere iki alan var. Birincisi paragraf kısmı, ikincisi ise dil bilgisi kısmı. Dil bilgisinde genelde sınavda yaklaşık sekiz ila on iki arasında soru geliyor. Yani bu da sınavda bize yirmi beş ila yirmi sekiz arasında paragraf sorusu demektir. yirmi sekiz soruluk bir net kapasitesi olan yirmi sekiz soruyu yapabileceğimiz ve bunun için aslında çok fazla çalışma gerektirmeyen, çok fazla konu anlatım veya bir bilgiye ihtiyaç duymadığımız bir alan. Yani yirmi sekiz net garantileyebileceğimiz bir alan. Paragraf konusunda genel olarak şu cümleleri çok fazla duyuyorsunuz. Kitap okumalısınız, kitap okuyun, paragraf kitap işidir, düzenli paragraf çözün. Hatta ben bazı videoları izlerken şunu gördüm. Günde yirmi tane otuz tane paragraf çözün. Hatta bir videoda yüz tane, günlük yüz tane paragraf sorusu çözün diyen bazı kişiler vardı. Biz burada yanlış anlaşılan bir durumu da düzeltmek istiyoruz. Kitap okumak, kitap okuma alışkanlığı elbette ki size hayat konusunda çok fazla avantajlar sunacaktır. Ama sınav dönemi içerisinde her kitabı okumak değil, sınava uygun kitabı okumak önemlidir. Peki bu nasıl oluyor? Arkadaşlar bakın, roman okuduğunuz zaman roman sizi alır, sürükler ve götürür. Artık bir yerden sonra ne okuduğunuzu dahi anlamaz. Sadece hayal dünyanız üzerinde okuduğunuz kelimeler gerçeğe dönüşüp tamamen kafanızda o roman canlanır. Ama sınav böyle bir şey değildir. Sınavda size sorulan paragraf soruları sizi alıp götüren paragraf soruları değil, tam tersi sizin oraya odaklanmanız gereken, paragrafı okuduğunuz zaman anlamanız gereken bir alandır. Bu yüzden size vereceğimiz ilk tavsiye ve en önemli tavsiyelerden bir tanesi paragraf hakkında makale okuyun arkadaşlar. Gidin bir paragraf kitabı alın, onu okuyun. Gidin ALES sorularını okuyun. Gidin makale okuyun. Şimdi makale okuyun ve akademik romanlar, akademik kitaplar okuyun diyeceğiz. Akademik roman ve kitap okuyun dediğimiz zaman sizlere bu konu hakkında bir sürü kitap tavsiyesinde bulunmamız gerekiyor. Ama çok fazla bir süreç kaybı olur. Çünkü kendinize uygun, sevdiğiniz alana uygun kitaplar seçmeniz sizlere vakit kaybettirir. O yüzden sizlere nacizane şöyle bir tavsiyem var. Arkadaşlar ilginizin olduğu, merakınızın olduğu konu hakkında elbette dergi çıkartılıyordur. Örneğin ekonomiye ilginiz varsa Forbes dergisi vardır. Magazine ilginiz varsa hani farklı farklı dergiler vardır. Veya işte yemeğe, bilime ilginiz varsa farklı farklı dergiler vardır. İşte tam olarak bundan bahsediyorum. Bu dergilere arkadaşlar aylık abonelik yaptırmanızı tavsiye ediyorum ve bu dergileri molalarınızda, boş vakitlerinizde okumanız sizler için daha yararlı olacaktır. Çünkü oradakiler tamamen sizi alıp götüren değil, bilgi verme odaklı yazılar olduğu için paragraf stiline gözünüz ve beyniniz alışmış olacak. Bu da sizlere çok büyük bir avantaj kazandıracaktır. Ha bunu yapmıyorsanız arkadaşlar ALES sorularını okuyabilirsiniz. Geçmiş dönemde çıkmış paragraf sorularındaki paragrafları okuyabilirsiniz. Çok büyük avantaj katacaktır. İşte son elli dokuz yılın çıkmış sorularını alıp onların sadece sorularını değil paragraflarını okuyarak da e, bu işi rahatlıkla götürebilirsiniz. Evet, bunlar size avantaj katacak şeyler ama arkadaşlar paragrafın da bir konu anlatım kısmı vardır. Paragrafın konu anlatım kısmını mutlaka ama mutlaka çalışmanız gerekiyor. Paragraf oynatma listelerine baktığım zaman videoların izlenimleri çok düşük. Gerçekten çok düşük. Ama şunu söylemeliyim ki çok önemli. Çünkü paragraf oynatma listelerinde şimdi şunu düşünüyor olabilirsiniz. Ya paragraf oynatma listesinde bana ne anlatacak, ne söyleyebilir? Bu paragrafı okurken şöyle okuyacaksın, böyle okuyacaksın. İşte tam olarak bunu söyleyecek aslında ve size avantaj katacak, bir adım öne geçirecek kısım da tam olarak bu kısım. Çünkü paragrafın konu anlatım videolarında soruya göre ilk nereye bakmanız gerektiğini sizlere söylüyor ve bu size pratik kazandırıyor. Aynı zamanda bunu yaparak süre sıkıntısının önüne geçmiş oluyorsunuz. Yani aslında konu anlatım videosu izleyerek sizler paragrafta hızlanmış oluyorsunuz, pratik kazanmış oluyorsunuz. Özellikle önemli noktaları göz önünde bulundurarak buna göre soruları da çözdüğünüz için net artışı sağlıyorsunuz. Konu anlatım videosunu izledikten sonra arkadaşlar ilk bir iki hafta boyunca düzenli paragraf çözerken zorlanırsınız, zorlanacaksınız da zaten. Ama bir yerden sonra fark edeceksiniz ki netlerinizde bir anda ani bir sıçrayış olacak ve bu sıçrayış düzenli bir şekilde devam edecek. Paragraf konusunda mutlaka konu anlatım videosu izleyin arkadaşlar. Asla vakit kaybı değil, size tam tersi süre kazandıracak bir şey. Paragraf konusunda oynatma listesi örneği verecek olursam arkadaşlar, Eyüp Hoca'nın Türkçe Edebiyat kanalında çok güzel bir oynatma listesi var. Bunun yanında Arı Yayınları'nın, ki benim en çok öğrencilerime yazdırdığım oynatma listesidir paragraf konusunda, mutlaka bir tanesini alıp inceleyin derim ve soru çözümlerinde mutlaka bakın arkadaşlar, size süre kazandıracaktır. Kaynak önerisi kısmına gelirsem kesinlikle zaten çıkmış soruları çözmeniz gerekiyor. Yani çıkmış soruları çözmeden sınava girmeyin. Yani o sınava girdiğiniz zaman hüsranla karşılaşacaksınız. Çıkmış soruları kesinlikle ama kesinlikle zaten çözmeniz gerekiyor. Ama çıkmış sorulardan önce size iki tane kaynak söyleyeceğim. Her kaynağı çözebilirsiniz. Yani her kaynaktan da çalışabilirsiniz. Ama bu iki kaynağı ve ek olarak bir denemeyi sınava giren her öğrencinin bana göre mutlaka çözmesi gerekiyor. Birincisi Toprak Yayınları'nın paragraf kitabı. İkincisi arkadaşlar Bilgi Sarmalı paragraf. Üçüncü olarak da elbette ki Limit Yayınları'nın paragrafta kronometre denemeleri. Mutlaka bu üçünü, iki soru bankası ve bir denemeyi bana göre sınava giren her öğrencinin çözmesi gerekiyor. Bu üç yayın, bu üçü de sizlere paragraf mecburen odaklanmanız gerektiğini sizlere gösteriyor. O yüzden bu üç yayını mutlaka çözün ve kesinlikle çıkmış soruları çözün. Çıkmış soruları çözmeden sınava girmeyin. Dil bilgisi kısmına gelirsek, öğrencilerin çoğu konu anlatım videolarının aslında yeterli olmadığını düşünüyor. Çünkü dil bilgisi konu anlatım videolarının hepsi birbirine benziyor. Arkadaşlar Ö S Y M Dil bilgisinde özellikle belli bir kalıbın üzerine çıkamaz. Yani belli bir seviyenin de üstüne çıkamaz. Çünkü bu seviye artık lise seviyesi değil, üniversite seviyesine çıkmış olur. Ve çıkmış soruları incelediğiniz zaman da zaten dil bilgisinde absürt zorlukta sorular sormuyorlar. Sadece anlatım bozukluğunda öğrenciler biraz sıkıntı çekiyor. Bunun sebebi de anlatım bozukluğunu yapabilmek için tüm dil bilgisi kurallarına hakim olmak ve çok fazla pratik yapmanız gerekiyor. Dil bilgisinin aslında tamamında pratik en önemli kısımdır. Sizlerin dil bilgisi konu anlatım videosunu izledikten sonra mutlaka ama mutlaka yapmanız gereken şey çok fazla pratik yapmanız. Dil bilgisini yapmak istiyorsanız arkadaşlar konu anlatım videosunun yanına soru çözüm videoları, uygulama ve aynı zamanda çok fazla test eklemeniz gerekiyor. Çok fazla soru çözümü görmeniz gerekiyor. Kesinlikle pratik yapmanız gerekiyor. Dil bilgisinde arkadaşlar öğrendik, yani şöyle anlatayım. Normalde öğrenmeniz gerekiyor, daha sonra pratik yapmanız gerekiyor veya soru ezberlememeniz gerekiyor diyoruz ama dil bilgisinde arkadaşlar kesinlikle soru ezberlemek zorundasınız. Özellikle sözcükte yapı kısmında mesela birçok detay bilgi var. İşin mantığına inmeye çalışırsanız inanılmaz vaktinizi alır. O yüzden dil bilgisinde çok fazla pratik yapmak, çok fazla test çözmek zorundasınız. Dil bilgisi kısmında arkadaşlar sizlere kanal olarak önereceğimiz çok güzel kanallar var. Dil bilgisinde zaten arkadaşlar ya iyisindir ya kötüsündür. Ortası maalesef ki dil bilgisinde yok. Eğer temeliniz iyiyse yapabilirsiniz. Temeliniz yoksa dil bilgisine sıfırdan başlayacaksanız ve dil bilgisini yapmak istiyorsanız sizlere iki tane baba kanal önereceğim. Bunun yanında bir de soru çözüm videoları için kanal önereceğim. İlk olarak önereceğim kanal Benim Hocam Yayınları'nın Kadir Gümüş Hoca. Eğer sınıf ortamında çalışmak istiyorsanız, yani birebir sınıf ortamındaymış gibi hissetmek istiyorsanız, detaylı bir dil bilgisi konu anlatım videosu istiyorsanız kesinlikle Kadir Gümüş Hoca bu konuda çok iyi bir şekilde götürüyor. Yani Kadir Gümüş Hoca'dan takip edip soru bankalarıyla destekleyip, video çözümleriyle destekleyip dil bilgisini gayet rahat halledebilirsiniz. Bunun yanında elbette ki hepinizin bildiği Rüştü Hoca var. Rüştü Hoca'nın arkadaşlar oynatma listesinde en ama en beğendiğim şey birebir uygulama yapması. Mesela örnek veriyorum, ses bilgisini bitirdikten sonra yedi sekiz tane uygulama, sözcükte yapıyı bitirdikten sonra yedi sekiz tane uygulama, isimleri bitirdikten sonra yedi sekiz tane test gibi değil birebir uygulama gösteriyor. Ve bu öğrencilerin aslında sorularda nelere dikkat etmesi gerekiyor, mantığını nasıl kavrayabilirsiniz, nasıl yapabilirsiniz, ne yapmanız gerekiyor, bunların hepsini gösteriyor ve soru çözüm videosundan çok daha iyi bir şey bence uygulama. Rüştü Hoca'nın uygulamalarını konu anlatım kısmında başka kanallardan ilerleseniz dahi mutlaka bence Rüştü Hoca'nın uygulama videolarını takip edin arkadaşlar. Bunun yanında sizlere soru çözüm kısmı olarak müthiş bir kanal önereceğim. Eyüp Hoca ile Türkçe Edebiyat kanalı. Arkadaşlar Eyüp Hoca'nın soru çözüm kısmı, konu anlatım kısmına bakabilirsiniz. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz, izlersiniz, izlemezsiniz. Bir şey diyemiyorum. Hani kişiye göre zaten kanallar değişiklik gösterebiliyor. Ama soru çözüm videoları Türkçe için arkadaşlar bana göre YouTube'un en iyisi. Kaynak kısmına gelecek olursak arkadaşlar Dil bilgisinde aslında bana göre hangi kaynağı çözdüğünüz fark etmez. Yani sadece cevap anahtarı doğru olsun bana göre yeterli. Çünkü dil bilgisinde dediğim gibi belli bir yerden sonra sorular birbirlerini tekrar eder. İşte zaten pratik dediğimiz kısım tam olarak bu kısım oluyor. O yüzden arkadaşlar dil bilgisinde hangi soru bankasını çözdüğünüz bence önemli değil. Sadece çok fazla yayından çözmeniz veya denemelerle dil bilgisini götürmeniz bence daha iyi olur. Ha illa yayın olarak bize yayın ve kitap öner diyorsanız da arkadaşlar kolay bakımdan, yani dil bilgisine hiç çalışmadan ilk defa başlıyorsan Okyanus Yayınları'nın kırk seansı sizler için gayet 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 güzel bir başlangıç olacaktır. Çünkü en temelden alıyor ve sizleri ileriye doğru götürüyor. O yüzden arkadaşlar Okyanus Yayınları'nın kırk seansını sizlere hiç başlamadıysanız çok rahatlıkla önerebilirim. Orta kısımda, yani orta seviye dil bilgisi, yani ben daha önce aslında temelim vardı. Şu an yeni de hani sıfırdan başlıyorum gibi kabul ediyorum. Konu anlatımına ilk baştan başlayacağım. Daha önce işte ortaokulda falan temelim vardı diyorsan sana önereceğim iki tane kaynak var. Birincisi Yayın Denizi'nin soru bankası, ikincisi Hız ve Renk'in soru bankası. Arkadaşlar Hız ve Renk aslında kolaya da ortaya da zora da ekleyebiliyoruz. Çünkü üçünü de içinde barındırıyor. Zor kısım, yani aslında ben mezunum, temelim çok iyi, dil bilgisinde de zaten iyiyim, kendimi daha çok geliştirmek istiyorum diyorsanız kesinlikle üç D, karekök, bilgi sarmal ve limiti öneriyorum. Çünkü bu dördü de sizleri çok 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 ileriye taşıyacaktır. Dil bilgisini çok iyi yapayım diyorsanız, soru kaçırmayayım diyorsanız bence soru bankasından çok denemelere yönelin. Çünkü dediğim gibi sorular bir yerden sonra kalıp şeklinde birbirini taklit edecektir. Yayınlara göre sadece taklit seviyesi yük değişir. O yüzden arkadaşlar dil bilgisinde ne kadar çok yayın evi, ne kadar çok farklı soru tarzı görürseniz sizler için o kadar iyidir. Ve arkadaşlar sınavda en rahat net arttırabileceğiniz alan kesinlikle Türkçedir. Çünkü paragraf konusunda hızlı bir şekilde net arttırabilirsiniz. Dil bilgisi konusunda hızlı bir şekilde net arttırabilirsiniz. Diğer derslerde bu kadar rahat net arttıramazsınız. Fullenmesi bana göre en kolay derslerden bir tanesi Türkçedir. O yüzden arkadaşlar Türkçe'ye önem verin. kırk neti garantilersiniz. Yani kırk net sizin için çok rahat bir şekilde gelir. O yüzden dil bilgisine ve paragrafa önem verin. Söylediklerimi kulak ardı etmeyin. Evet arkadaşlar, Türkçe hakkında söylemek istediklerimiz şimdilik bu kadardı. Sormak istediğiniz, merak ettiğiniz bir şey olursa web sitem üzerinden, Instagram üzerinden veya yorum kısmından yazarsanız mutlaka dönüş olacaktır. Diğer derslerde tek tek gelecek arkadaşlar. Matematik, geometri, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, felsefe her dersin T Y T kısmında bu ay içerisinde kanalımıza yükleyeceğiz. Videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve videoyu faydalı bulduysan beğenmeyi, bizlere destek olmayı unutma. Kendine çok iyi bak. Sınav döneminde başarılar.